Archana,
Manav, e çocuklarım benden nasıl da nefret ediyor. Bazen onlara kötü olmadığımı nasıl anlatırım diye düşünüp bulamıyorum. Manav, onlar benimle konuşmaya bile hazır değiller daha. Yüzüme bile bakmıyorlar. Ovi'nin dediklerini duymadın mı? Doğum gününde bile beni istemiyor. Düğününü de asla göremeyeceğim.
Archana tüm bunları neden yapıyorsun?
Ne?
Archana, aynı şeyi on sekiz yıl önce bana da yapmıştın. Devam ediyorsun.
Ne, ne, ne yapıyorum ben Manav?
Hala kafamı karıştırıyorsun. Ne düşüneceğimi bilemiyorum. Archana, eskiden birimiz bir sorunla karşılaştığında birlikte çözüm bulurduk. Otururduk, konuşurduk ve her sorunu çözerdik. Ama ben artık sorunları çözmeye çalıştığım zaman, aramızdaki yanlış anlaşılmaları gidermek istediğim zaman bana yardım etmiyorsun.
Öyle değil Manav.
Archana, ben Kanada'ya giderken senin benimle geleceğini düşünmüştüm. Ama gelmedin.
Manav.
Archana, on sekiz yıl. on sekiz yıl uzun süre Archana. on sekiz yılda her şey değişebilir. Ama ben kendimi hala sana bağlı hissediyorum. on sekiz yıl önce olgun değildik. Çok gençtik. Belki bu yüzden sorunlarımızı çözmeyi başaramadık. Ama aradan on sekiz koca yıl geçti, olgunlaştık. Ve ben hala dünyadaki herkesten çok sana bağlı hissediyorum.
Archana burada kızlarımızla evimizde yaşayınca, beraber olunca bütün sorunlarımızı çözebileceğimizi düşünmüştüm. Ama sen bunu yapmak yerine benden boşanmayı seçiyorsun.
Ma-
Bu kararın gösteriyor ki artık hayatında bizim için yer yok Archana. Ama bu kararına rağmen gözlerinde hala kızlarını nasıl sevdiğini görebiliyorum. Ve ne zaman Ovi ve Tecu'nun başına bir şey gelse gözlerinde acı görüyorum. Bu yüzden kafam çok karışıyor. Archana, hayatımda ilk kez Ovi ve Tecu'yu birine yakın gördüm. O da sensin. Annenin yanında seninle kalırken çok mutlulardı. Ve bugün gerçekleri öğrenmiş olmalarına rağmen senden hala nefret edemiyorlar. Neden mi? Çünkü nefret ettikleri Archana'yla şu anda karşılarında duran Archana aynı değil. Bunun farkındalar. Kızlarımın annelerinin onlara ihtiyacı olmadığını düşünmelerini hiçbir şekilde istemiyorum. Annelerinin onları bırakıp gittiğini sanmalarını. Onlara anneniz iyi biri demek istiyorum. Ve bunu söyleyeceğim de. Archana, gidip onlara her şeyi anlatacağım. Sana hayatımıza geri dönmen için bir şans vereceğim. Eğer sen istersen hemen şu an gidip Ovi ve Tecu'ya diyeceğim ki annenizin bir suçu yoktu. Suçlu bendim. Ve Archana, Ovi ve Tecu seni affedeceklerdir. Seni seveceklerdir. Bak Archana, onların kalplerindeki nefreti gidermemiz gerekiyor. Çünkü eğer o nefreti orada bırakacak olursak hayatları boyunca asla kimseye güvenemeyeceklerdir. Çünkü eğer kendi annene bile güvenemiyorsan hiç kimseye güvenemezsin. Archana, kızların ikisi de seni sevecek, saygı duyacak, sana anne deyip sarılacaklar. Archana, benim için değil, kızlarının hatırına lütfen bunu bir kez olsun iyice düşün.
Evet Manav. Manav, ben hayatınıza geri dönmeyi çok isterim. Seninle yaşamak istiyorum ve senin sevgini. Bunu uzun zamandır bekliyorum Manav. Uzun zamandır bekliyorum. <laughs> Sonunda Tanrı dualarımı duydu.
Lütfen yeniden aile olalım.
Bu kadar zaman sonra sonunda annem babamın hayatına dönebilir. Lütfen onu bu bağdan azat et Archana. Herkesin iyiliği için.
Ne oldu Archana?
Manav, hayatınıza dönmeyi ne kadar çok istesem de bunu yapamam.
Ama neden?
Çünkü hayatıma yeniden başlamak istesem de bunu yapamam. Bunu yaparsam herkesin hayatı mahvolacak. Kızlarımın benden nefret etmesi daha iyi. Belki dediğin gibi yarın beni sevmeye başlayabilirler ama benim onlara aynı sevgiyi duymamam da bir ihtimal, değil mi? E kim bilir, belki de ben yarın kızlarımı aynı şekilde sevmem.
Bu nasıl mümkün olabilir? Eğer Purvi'yi hala seviyorsan neden Ovi ve Tecu'yu sevemeyesin?
Belki haklısın Manav. Sonuçta Purvi benim evlatlık kızım. Ve şimdiye kadar hiçbir zaman hayatımı etkilemedi. Ama belki Ovi ve Tecu benim hayatımı etkiler. Benim kendi ihtiyaçlarım daha önemli ve belki de yoluma çıkarlar ve ben bunu asla kabul edemem.
Archana, bizimle yaşarken de kendi hayatına yön verebilirsin Archana. Sen iyi birisin, istediğini alabilirsin. Peki neden böyle konuşuyorsun? Neden ailene geri dönmüyorsun?
Çünkü ben parayı daha çok seviyorum Manav.
Bunu da bizimle yaşarken elde edebilirsin Archana.
Tamam. Kabul ediyorum. Seninle gelmeye hazırım Manav. Ama annenle aynı evde yaşayamam. Eğer ben geleceksem annene gitmesini söyleyeceksin. Ve, ve Saçin'den de söz etmem gerek. Onunla da aynı evde kalamam. Çünkü o benim kendi çocuğum değil. Şimdi benim için onunla yaşamak çok zor olur. Eğer bunları kabul edersen söyle.
Archana, neler söylüyorsun? Annemi evden nasıl gönderebilirim? Şimdiye dek hep yanımda oldu. Kızlarımıza annelik etti. Evet, sana kötü davranıyor ama buna...
Hayır Manav. Annenden nefret ediyor değilim. Ama yine de birbirimizden ne kadar uzak durursak o kadar iyi olur. Sadece bana bunu kabul edip etmeyeceğini söyle.
Archana...
Archana, dilin bu şekilde konuşabilir ama gözlerinden, kalbinden geçeni okuyabiliyorum. Sonsuza kadar benimle ve ailenle yaşamak istiyorsun ve neden olduğunu bilmesem de buna izin vermiyorsun. Umarım sebebini öğrenebilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.